Arkadaşlarım, burada bir şey hoşuma gitti de size çekim, burası okulmuş.
Mama, Corona geht noch bis am Sonntag.
Ha anne. Sonntag, okay. Und aufhören.
Sonntag
Aha, burada da Özkan, burada keşme şey oluyor mu annem? Şurada 2 dakika video yapayım. Şurada güzel gözüküyor. Tamam anne. Araba geliyor, arabayı çarpmayalım da. Burada yazın su oluyor mu da?
Mhm.
Oluyor mu yazın burada su?
Ja, geht da dem Apfel.
Trinkwasser.
Ja, aber was?
Hadi gel şu Spielplatz'a gidelim annem. Orada su içiliyormuş arkadaşlarım. Cansınız, iyi ki varsınız.
Mama, schau.
Aha, orada kilise.
Diese Röhre kannst du reinfahren und da schaust du rein.
Ya? Heh. Okay.
Weiter raus.
Ha.
Und da sehe ich auf der anderen Seite diesen. Und da drinnen kommt Wasser raus und dann da so, da so und da so.
Ha. Hadi gel anne. Acıktım arkadaşlarım. Cansınız. Sizi çok seviyorum.
Da unten ist Spielplatz.
İyi ki varsınız. Orası da okulmuş arkadaşlarım. Orası bir köy.
Da Golf.
Golf.
Da.
Ha, Auto.
Und da und da.
Ha, bak foto, ha, mama. Ha, burada traktör var.
Da ist auch ein groß. Ja, da ist ein Golf. Viel Golf gemacht.
Hı.
Kann ich einkassieren?
Burası senin okulun mu annem? Ist jetzt zu, Mama. Annem yapma, kızarlar.
Mama, geh mal Kirche rein.
Na, später. Tamam annem.
Was?
Biraz yemek yiyelim, sonra bakarız, oldu.
Bei der Kirche ist warm.
Na, bırakma nichts Mama. Şu an arkadaşlarım. Burası da böyle. Biraz burası oynarsın anne. Ben de biraz karnımı doyurayım, acıktım. Burası Kindergarten mı?
Da kann ich kommen.
İlk okul. Şey arkadaşlarım, burası da ilk okul yazıyor. Kindergarten. İlk okul oluyor. Cansınız arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Bei Klasse. Klasse. Aber da gehe ich nicht Klasse.
Gel annem. Burası da kilise böyle arkadaşlarım.
Da bin ich auch gegangen. Mama, bin ich auch gegangen.
Ha annem.
Da.
Nasıl?
War in der Klasse, sondern nur Deutsch lernen.
Türk var mı?
Mhm.
Türk çocuk.
Was?
Burada Türk çocukları geliyor mu okula?
Mhm.
Yok mu? Burada köy olduğu için Türk çocuklar fazla olmaz.
Und andere waren, war ich eher mit Mathematik hingegangen.
Burası mı burası? Oyun bahçesine geldik arkadaşlar. Burada bank var mı annem oturmak için?
Ja, da drin ist genug Platz.
Aha, tamam, orada biraz oturayım, yemek yiyeyim, acıktım. Sen ne bir şey almadın annem?
Ja, ich hab so viel gegessen.
Yemek çok yemiş arkadaşlar ama acıkmamış. Ay, çantam vardı annem ondan. Bakın burası Spielplatz.
Ah, und da ist Schwimmbad. Da ist so warm.
Schwimmbad. Aha, da paramız konuşamam. Bakın arkadaşlarım, burası yüzme havuzumuş çocuklar için. İçerisi gözükmüyor galiba. Kapalı böyle. O güzel gözükmüyor annem ya. Hiç şey değil. Çok soğuk değil mi annem? Oh, buz gibi. Burada da oturalım, biraz yemeğimizi yiyelim. İyi, buraya kapatmamışlar. Bakın oyun yeri. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Cansınız. Hadi bay bay yap anne. Hadi bir daha kapatayım. Ciao bella hadi.
Ciao bella.
<laughs> Hadi tschüss.